Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle güzel bir e, çalışma paylaşacağım. Video konumuz akü ile ilgili olacak. Akülerle ilgili olacak. Dün aynı marka, aynı volt değerlerine, voltaj değerlerine sahip bir e, akümüze bu uygulamayı yaptık. Dolayısıyla şu anda e, akümüz çalışıyor. Bir A T V'nin üzerinde. E, A T V'miz gerçekten şu anda e, seksen beş kilo yetişkin bir insanı taşıyacak güçte. Bunu da videoya ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu videoya ekleyeceğiz. Yaptığımız iş başarılı olduğu için e, buna da denemek istiyoruz. Çünkü bu akülerimiz oldukça pahalı. Bazı yerlerde iki bin küsür lira, iki bin lira e, gibi fiyatlara bu e, Pilsan marka on iki volt on iki amper akümüzü satıyorlar. Dileyen internetten kontrol edebilir. Şimdi biz bu akümüz bozulmuş ve biz bunu tamir edeceğiz. Öncelikle üstündeki kapağı söktük. Sökerken de bir parçası burada kaldı. Mesela dünkü aküde e, bu işlemi yaparken bu kadar zorlanmamıştık. Hemen sökülmüştü. Ama bunda bayağı bir uğraştık arkadaşlar. Her neyse videomuza devam edelim. Şimdi burada çekimi yapacak kimse yok. Ben çekiyorum. Burada önemli olan arkadaşlar, hiç aküye su mu hiçbir şey ilave etmeden önce arkadaşlar buraya dökebildiğimiz kadar karbonat döküyoruz. Bakın bu çok önemli. Herkes farklı farklı şeyler söylüyor. Bu benim yapma metodum. Dökebildiğimiz kadar karbonat dökeceğiz. Bütün deliklere sabırlı bir şekilde. Sonrasında su ilave edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde e, karbonat e, kağıdını, poşetini tutarak böyle arkasına hafif hafif parmağınızla tıklayarak içerisine doldurabilirsiniz. Ben hem e, çekim yapıp hem de yani burada aynı uygulamayı yapmam çok zor. Size bu şekilde tarif edebilirim. Şimdi dolum işlemimiz bitti. Şu fazla dökülen karbonatları şırıngayla çekeceğim. Ondan sonra e, içerisine su ilave edeceğiz. Fazla olan karbonatları şu şekilde çok fazla tornavidayı içerisine sokmadan, yani hatta mümkünse hiç sokmayın. Şu şekilde. Çünkü buraya şimdi su ilave edeceğiz. İlginçtir ki e, birazdan göstereceğim nasıl olduğunu. Arkadaşlar ben yaptım.
Yaptım, oldu. Şimdi de buna, bu aküye aynı marka, aynı on iki volt on iki amper bir adı aküye yaptım, oldu. Şimdi buna yapacağım. Dediğim gibi şimdi şu fazla karbonatlarımızı bir alalım. Görmüş olduğunuz gibi fazla dökülen karbonatları şu şekilde e, şırıngamızla aldık. Şimdi içerisine su ilave edeceğiz. Arkadaşlar şimdi su ilave ettikçe buradaki değer, yani şu anda on volt e, içerisinde on nokta sekiz yedi bir değer var. Bu değer değişecek. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi içerisine suyumuzu bastık. Şimdi fazlasını çekeceğiz. Fazlasını çekeceğiz. Bir elle yapıp bir elle de çekim yapmak çok zor. Ama her şey sizler için. Videonun e, çekim esnasında böyle iki adet akü daha geldi. Bunlara da aynı işlemi yapacağız. Kurtarabilirsek kurtaracağız. Kurtaramazsak bunlar çöp olacak arkadaşlar. Şimdi akülerimizi e, bunları yapacağız, ayrı bir konu da aynı işlemi. Şu anda bakın arkadaşlar, fazla suyumuzu şırıngamızı içine sokuyoruz. Şuradan bir su geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor. Bu şekilde bakıyoruz. Bakın burada yani fazla suyu bu şırıngayla aldık. Şimdi arkadaşlar videonun başında, yani videonun e, suyu basmadan önce on nokta yedi on nokta sekizdi değer. Şu an on bir nokta bir oldu. Daha hiç şarja bağlamadan akümüzde bir e, güç, yani bir akım oldu. Yani kendiniz burada görmüş gördüğünüz gibi. Şimdi burada cihazımızı birazcık voltajını yükseltiyoruz. Tamam mı? Bunu yükselttik. Bunu gerekirse daha yüksek bir voltaja alacağım. Ama şimdilik almayacağım. Artıya artıya, eksiye eksiye. Burada yanlış bağlamışız.
Evet. Şimdi bakın on bir nokta bir voltaj var. Buradaki voltaj değeri e, suyu ve karbonatı koyunca zaten gördüğünüz gibi arttı. Şimdi burada adaptörümüzü bağladık. Şarj yapacağız. Çok az bir şey tuttuk. Bakın gördüğünüz gibi çok az bir şey tutmamıza rağmen on bir nokta birdi. on bir nokta dörde, on bir nokta üç, yani otuz saniye falan bir e, şarj tutmamıza rağmen hemen görmüş olduğunuz gibi değer yükseldi. Tabii ki bu kadar e, kısa bir saniye içerisinde bir verim beklemeyelim. Bu bu şekilde arkadaşlar, biz bunu bugün bırakacağız. Yarın sabah Allah'ın izniyle sağlam bir şekilde e, inşallah şu Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün e, akümüzü şarja, şarjda bırakmıştık. Bugünse akümüzü kontrol edelim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi on iki voltluk bir akü on yedi e, voltu gösteriyor. on yedi volt, on altı volt. Şimdi akümüz e, böyle bir voltaj göstermesi normaldir. Çünkü biz aküye on iki voltla şarj etmedik. on altı on yedi voltla şarj ettik. Akümüzün ısısını ölçelim. yüz yirmi derece arkadaşlar. Şimdi bu akü, bu akünün derecesine düştüğü zaman, bunun seksen beş dereceye düştüğü zaman arkadaşlar tıpalarını kapatıp kapağını yapıştıracağız. Akümüzü kullanmaya devam edeceğiz. Artık gittiği yere kadar. Böylelikle e, yapmış olduğumuz işlem başarılı. Dün bunu yaptık. Bir tane daha yapmıştık. E, bu alttakini de bugün yapacağız arkadaşlar. Bunun da e, içinin karbonatını, e, suyunu vesairesini videodan önce koydum. E, bu şekilde e, akülerimizi arkadaşlar e, kullanır hale e, getiriyoruz. Umarım e, videom faydalı bulmuşsunuzdur. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.